Dünyada, evrende her varlık rüya görür. Yani biz insanlar gibi hayvanlar da rüya görür. Ve ağaçlar da rüya görür. Ve çiçekler ve yosunlar. Dağlar da rüya görür. Kayalar, çakıl taşları, kum taneleri. Okyanuslar da rüya görür. Göller, su damlaları, bulutlar. Gezegenler de rüya görür. Yıldızlar, uzay boşluğu. Hepsi rüya görür. Evinizdeki eşyalar, halı, televizyon, cep telefonunuz, ceketiniz, gömleğinizin düğmesi, valla çorabınızın sağ teki, sol teki, o dahi rüya görür ve evinizdeki eşyalar daha çok sizi düşünür. Sizi düşündükleri için, sizi dert ettikleri için rüya görürler. Ve rüyalarında mutlaka sizin sorunlarınızı çözüyorlardır. Ya da kendi prestijlerini düşünüyorlardır. Ya da kendileri için hayatın onlara çözüm sunmalarını rüyalarında görüyorlardır. Rüyaları ruhumuz görür. Dolayısıyla evrendeki her varlığın ruhu vardır. Dağın, taşın, halının, kum tanesinin, bulutların, gezegenlerin. Bizler anne rahmine düştüğümüz andan itibaren ruhumuz bizimle olduğundan anne rahminde de rüyalar görürüz. Doğduktan sonra bugüne kadar da rüyalar gördük ve daha da rüyalar göreceğiz.
Rüyalarımız, biz onları gördükten sonra uçup kaybolup gitmiyor. Rüyalarımız levha-i mahfuzda, 5. boyutta kaydediliyor. Yani siz dün gece gördüğünüz rüyayı şimdi yeniden görebilirsiniz. 25 yıl önceki bir rüyanıza şimdi yeniden ulaşabilirsiniz. Bir yaşında bir bebekken gördüğünüz bütün rüyalara da ulaşabilirsiniz. Annenizin karnında ikinci saniyede gördüğünüz, annenizin karnındayken henüz 2 saniyelikken gördüğünüz rüyalara da şu anda ulaşabilirsiniz. Rüyalarınızı herkese anlatmayın. Rüyalarınızı kime anlatın? Rüyanızı dinlediğinizde o rüyayı kıskanmayacak birine anlatın. Rüyayı dinlediğinde sizin hakkınızda kötü şeyler düşünmeyecek, kötü enerji üretmeyecek insanlara anlatın. Ruhunuz, bizler anne rahmine düştüğümüz andan itibaren ruhumuz bizimle olduğundan anne rahminde de rüyalar görürüz. Doğduktan sonra bugüne kadar da rüyalar gördük ve daha da rüyalar göreceğiz. Rüyalarımız, biz onları gördükten sonra uçup kaybolup gitmiyor. Rüyalarımız levha-i mahfuzda, 5. boyutta kaydediliyor. Yani siz dün gece gördüğünüz rüyayı şimdi yeniden görebilirsiniz. 25 yıl önceki bir rüyanıza şimdi yeniden ulaşabilirsiniz. Bir yaşında bir bebekken gördüğünüz bütün rüyalara da ulaşabilirsiniz. Annenizin karnında ikinci saniyede gördüğünüz, annenizin karnındayken henüz 2 saniyelikken gördüğünüz rüyalara da şu anda ulaşabilirsiniz. Rüyalarınızı herkese anlatmayın. Rüyalarınızı kime anlatın? Rüyanızı dinlediğinizde o rüyayı kıskanmayacak birine anlatın. Rüyayı dinlediğinde sizin hakkınızda kötü şeyler düşünmeyecek, kötü enerji üretmeyecek insanlara anlatın. Rüyalarımız, Ruhlarımızın dilini kullanır. Ruhlarımızın diline bilinçaltı dili diyorum. Bilinç ötesi dili de diyebiliriz. Bilinçaltı dilini Refik Korkmaz, yani ben dünyaya eğitmen arkadaşlarımızla beraber duyuruyorum, duyuruyoruz. Allah eğitmen arkadaşlarımızdan razı olsun. Amin. Bilinçaltı dili bütün varlıkların kullandığı dildir. Hani dağın, denizin, kum tanesinin, yosunun, ağacın, insanın, hayvanın, halının ruhu var ya. Tüm bunlar tek bir ortak dil kullanır. Örneğin bir çölde kızgın bir güneş altında bir kirpi varsa babasından sevgi görmeyen bir insanın durumu orada anlatılmaktadır. Kızgın güneş, sevgi göstermeyen baba, çöl, sevgisizlik, kirpi, baba sevgisini alamayan insan demek. Peki bilinçaltı dilini sizler öğrendikten sonra, rüyaların bu gücünü öğrendikten sonra rüyanızın içine girip rüyanıza müdahale edebilir misiniz? Bazen 100 rüyanın 5'inde veya 10'unda rüya gördüğünüzü, rüyanın içinde olduğunuzu fark edersiniz. İşte o zaman o kızgın güneşi tatlı bir bahar güneşine, o çölü bir şelaleye, o kirpiyi bir yavru kediye dönüştürdüğünüzde hayatınızda her şey mucizelerle dolar. Siz önceden sipariş rüya da verebilirsiniz. Hangi rüyayı görmek istediğinizi uykuya dalmadan önce sipariş edebilir ve o rüyayı görebilirsiniz. Siz rüya siparişi vermemişseniz, akışta kalmışsanız ve o gece kötü bir rüya gördüyseniz, sabah kalkıp o rüyanın bütün enerjisini değiştirip mucizelerle rüyanızı doldurabilirsiniz. Ve siz bilinçaltı dilini öğrendikten sonra kendi rüyanızı ve herkesin rüyasını en doğru biçimde yorumlamayı öğrenirsiniz. Rüyamdan rüyanıza selamlar, saygılar. Refik Korkmaz eğitimleri dünyaya yayıldı.